Tamam, lafı gürültülü yapmayın, takip edelim.
Tabii.
Çalış Plajı Yörük çadırlarında seyrik yüzük oyunu ve kiriş oyunu sayesinde yörük oyunları ile beraberlik duyguları pekişiyor.
Hangisinde? Yok, bunda yok abi. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok.
Oradan geçti zaten.
Şunda da yok.
İsmail Bermiyon atmış olabilir mi?
Çalış Plajı Yörük çadırlarında bir araya gelen Seydikemer Belediye Başkan Yardımcısı Ramazan Kaynak, Muğla İlbeyi Toroslar Yörük Türkmen Federasyon Başkanı İsmail Uzunoğlu, Anadolu Yörük Türkmen Federasyon Genel Başkanı Ramazan Kıvrak, Kargı Yörük Müzesi sahibi Enver Yalçın, emekli öğretmen Zeyyat Hekimci, turizmci Ramazan Tahacı ve Feyzullah Kocak Yörük kültürünü nesillere aktarmaya eşlik ediyor.
Alabilir de yani. Şapka da yok değil mi İsmail?
Ben de yok diye biliyorum ya.
Al o zaman. Mehmet Allah.
Kararlı mısınız? Kaldırıyorum şu an.
Kaldır. Olduğu yere koyup kalkanları ya da çevirelim ha.
Mendil altında saklanan yüzüğün oyuncular tarafından bulunmaya çalışmasına dayanan oyun, aynı zamanda kış gecelerinin de vazgeçilmez eğlencesi oluyor.
Şuna bir daha sakla bunu altını gördüler.
Ben şimdiden acele etmeyin. Bir tane daha kaldırdık mı gerisi kolay yani.
Gerisini alırız o zaman.
Söyleyeceğim yıllardır oynanmayan bir oyunu hep birlikte halkımıza hatırlatmış olduk. Oynamış olduk. Hem eğlendik hem de tarihimizi yaşatmış olduk. Son derece mutluyum. İnşallah izleyenler de mutlu olurlar. Bu oyunu hatırlarlar. Bizden başka bilenler de vardır. İnşallah onlar da çevresinde herkese tanıtırlar, öğretirler. Kış gecelerinde özellikle oynanan bir oyundu. Gene kış mevsiminde, kış gecelerinde oynayabilirler. Kahvelerde oturmaktansa evlerinde bu oyunu oynamalarında halkımızın daha büyük fayda var.
Yüzyıllardır Yörük yurtlarında oynanan Zeykir oyununu bugün arkadaşlar toplandık, oynadık.
Çok teşekkür ederim. Ya ben de atalarımızın oyunu olan bu oyunu yeni nesillerimize yaymak açısından çok güzel bir şey oldu benim için de bugün. Hepinize iyi akşamlar.
Valla bugün güzel bir akşamdı, güzel bir gündü. Bu bizim gerçekten çocukluğumu, gençliğim yıllarımı hatırladım. Neticede biz yaylalarda kış aylarında, o karda, kışta işte evlerde toplanırdık. Bu oyunu oynardık. Heyecanlı olurdu, güzel olurdu. Bugün o günleri hatırladım, o günlere gittim. Eski bir kültürümüz, eski bir oyun. Yani kahve köşelerinde hani kumar oynamaktansa bu oyunu oynamak bence eskiyi yaşatmak, yeni nesile aktarmak güzeldi, iyiydi. Güzel bir akşamdı. İnşallah devam ederiz.
Tarihin eskilerinden beri oynana gelen bir oyun bu.
İki grup halinde oynanıyor ve iki grup halinde oynanırken de önemli bir zihin açıklığı gerekiyor. İyi bir gözcülük gerekiyor. İyi bir el mahareti gerektiriyor. Ve atışmalar ve sohbetler daha güzel oluyor. Bu oyunu daha da güzelleştirmek için bir yer minderinde oynamak lazım. Bir de daha kalabalık olursa daha iyi oluyor. Ve sayı olarak biz geride de olsak Enver gerekeni yaptı.
Gene oynayacak mıyız?
Ya biz tabii burada başkanımızın ağırlığı bastığı için sevinsin sizi yine ta Seki'den gelmiş adam nasıl yenelim?
Evet.
Yenersen bir daha gelir mi adam? Ta Seydikemer'den gelmiş belediye başkanımız.
Ramazan ayında Ramazanlar yenilir mi?
Ha, Ramazan ayında ha şimdi dolayısıyla tabii yüzyıllardır atalarımızın televizyonlar yok ki eğlendiği bu güzel oyunu bugün burada canlandıralım, amaç oydu.
Ramazan ayında 3 Ramazan bir araya
Dolayısıyla yenilmek de bir şereftir yani. Nasılsa bir kaybedeni olacak maçın. Biz sizi sevinsin diye biraz da işi tekrar bir daha oynayabilelim diye ben size mahsus yaptım bunu.
Evet.
Dolayısıyla hepinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Beni kırmadınız bugün böyle bir güzel etkinlikte beraber olduğumuz için teşekkür ediyorum.
Biz de öncülük ettiği için teşekkür ediyoruz.
İnşallah gençler yani birçok lüzumsuz kahvede pişti kağıt oyunlarının yerine internetle uğraşacaklarını böyle bizim eski tarihimizi, kültürümüzü, çocukluğumuzda, gençliğimizde babalarımızın, dedelerimizin oynadığı oyunları oynayarak hem unutturmamaya çalışalım hem de kültürümüzü yaşatmak için güzel bir oyun herkese tavsiye ediyoruz.
Evet. Şimdiki oyunda kiriş bitkisinden yapılan kiriş güreşi de denir, lök de denir, deve güreşi de denir.
bıçakla kesmen lazım. Olmaz öyle.
Ziya Tekimci ile Ramazan Kaynak karşı karşıya. Pehlivan.
Şöyle uçlarını burası keskin kesiyorsun.
Evet.
Arkasını da azıcık uzun tutuyorsun. Biz bunu ilkokulda okurken, oynarken böyle yapardık. Daha kalınları oluyor o zaman. Daha şeyli böyle toprağın iyi olduğu yerlerde yetişen işte daha güçlü olur bunlar. Bir de 2-3 gün gölgede kuruturduk. Sertleşirdi o zaman. Bir de tutarken böyle yaparken güreşirken destek yapmak gerekiyor.
Tabii destek yapıyorsun da karşıdaki de uyanıksa iki tarafta mı yapacak?
Yani kim tabii herkes kendine göre hilesini, bu artık burada hile serbest. <laughs> Burada hile serbest. Burada böyle tutacaksın. Böyle bazen elini de koparıvereceksin. Gördün mü?
Çıkanı. Hadi sen yıkanı ver. Nerede su? Nerede? Feyzullah Ramazan Kaynak. Ramazan Kaynak yine galip.
Şimdi bir de bak Ramazan Kaynak neden galip? Evet. Burasını uzun tutmuş. Evet. Koparması.
İsmail Uzunoğlu geliyor.
Kalan kısım uzun olunca
İsmail. Gel abi gel. Evet. Dur.
O, bak seni yekmek istemem birader. Dur ola.
Hı. Ha.
Bak şöyle.
Abi bak.
Ha.
Dur ben evvelgille şey yapalım.
Adam şeyi geçebilsin.
Sen de en son şey yapalım.
Geçebilsin. Şu elini çekeceksin oradan.
Tamam çekeceksin de girmedi ya.
Bak parmağını sıkışmadı.
Arkada destek vereceksin.
Şöyle bak
Arkaya. Heh,
Şöyle ha.
parmağı arkaya koyacak.
heh. Evet.
Bak, önüne geleni koparıyor adam ya.
Gel. Adam tuttuğunu koparıyor ya.
Bir dakika, acele etme. Acele yok. Acele yok.
Evet. Bugünün galibi Ramazan Kaynak, Seydikemer Belediye Başkan Yardımcısı.
Ya şampiyon olmalıyım ya ikinci ben.
E hadi madem tamam.
İkincisin zaten tamam.
Ha.
<laughs> Abi ikinci.
E onu da kopar hadi canım.
Evet.
Abi bu şeyle parmağınla koparacak.
Hadi.
Evet. Bugün galip Ramazan Kaynak.